Merhaba sevgili çocuklar, sevgili arkadaşlar. Bugün e, İtalyan bir yazardan Dino Buzzati'den e, bir öykü okuyacağız. Yumurta adlı bir öykü. E, bin dokuz yüz altıda İtalya'da doğan, e, altmış altı yaşında bin dokuz yüz yetmiş iki, yetmiş iki yılında aramızdan ayrılan e, Dino Buzzati, İtalyan edebiyatının en önemli yazarlarından bir tanesi. Büyülü gerçeklik e, tanımı altında öyküler yazıyor. Şimdi o öykülerden bir tanesini okuyacağız ve onun üzerine çalışacağız sizinle. Burada yoksul bir kız çocuğunun çok yalın bir isteğinin anlatıldığı temelde bir öykü. Krallık Köşkü'nün bahçesinde Uluslararası Mor Haç on iki yaşından küçük çocuklar için büyük bir yumurta yarışması düzenlemişti. Biletler yirmi bin lira etti. Yumurtalar saman yığınlarının içine gizleniyordu. Sonra yarışma başlıyordu. Her çocuk ortaya çıkartabildiği yumurtaların sahibi oluyordu. Her türde, her boyutta çikolatadan bir sürü yumurta vardı. İçinde de güzel mi güzel pek çok armağan. Gündelikçi Gilda Sasso temizliğe gittiği Zernatta'ların evinde duydu bu olayı. Bayan Zernatta dört çocuğunu da götürüp hepsi için seksen bin lira verecekti. Ne yazık ki baba adı bile olmayan dört yaşlarında sevimli bir kız annesi olan Gilda Sasso kendi kızını da buraya götürmeyi düşündü. Gidecekleri gün Antonella'ya çocuğu tıpkı varlıklı ailelerin çocuklarına benzeten yeni pardesüsüyle kenarlıklı şapkasını giydirdi. Kendi Gilda ise varlıklı bir kadına benzeyemezdi. Giysileri çok eskiydi çünkü. Gilda ise kendinden, elinden geleni yapmaya çalıştı. Başına bere gibi bir şey takarak az çok bir çocuk bakıcısına benzetmeye çalıştı kendisini. En azından diplomalı lüks bir çocuk bakıcısı sanılabilirdi. Böylece tam vaktinde Krallık Köşkü'nün içine girdiler. Gilda burada durup sanki hanımını bekleyen bir çocuk bakıcısı rolüne büründü. Bir ara Bayan Zernatta'yı da dört çocuğuyla birlikte gördü fakat görünmemek için saklandı. Çocuğuyla birlikte ücret ödemeden içeriye girebilmek için bel bağladığı itiş kakış anını bekliyordu. O esnada Uluslararası Mor Haç Başkanı danışmanları, kadın yöneticileri karşılamak için başkanın eşine doğru koşmaya başladılar ve o beklenen karışıklık o an gerçekleşti. Çocuk bakıcısı kılığına bürünmüş gündelikçi Gilda böylece çocuğuyla birlikte bahçeye girebildi. Gilda daha büyük, daha yaramaz çocukların oyunlarına gelmemesi için kızını bir kez daha uyardı. İçlerinde birinin yüksekliği en az üç metre olan bir sürü yumurta vardı ve içinde kim bilir neler saklıydı. Bir boru sesi başlama işaretini verdi. Çıkış sınırını bekleyen kordon kaldırıldı. Çocuklar anlatılmaz çığlıklar atarak yumurta avına çıktılar.
Sonunda Antonella pek çok çabasına karşılığında, çabası karşılığında küçük elini saman yığınına sokunca kaygan kıvrımına bakılacak olursa dev bir yumurta buldu. Mutluluktan çılgına dönerek bağırmaya başladı. Yumurtayı eline almaya çalışırken o esnada bir oğlan tıpkı rugby oyuncularının yaptıkları gibi balıklama dalıp onun elindeki yumurtayı aldı ve uzaklaşırken ona nanik işareti yapıyordu. Gilda'nın kızı elleri boş, çocuk bakıcısı kılığına girmiş annesini bulmak için ister halde neredeyse ağlamak üzereydi. Fakat ağlamıyordu çünkü öbür çocuklar onu o halde görürse utanırdı. Her çocuğun elinde bir ödül vardı. Kimininki büyük, kimininki küçük. Ama Antonella'nın elinde hiçbir şey yoktu. "Sen hiçbir şey bulamadın mı?" diye sordu sarışın terbiyeli bir kız. "Yo, hiçbir şey bulamadım. İstersen benim yumurtalarımdan birini al." "Alayım mı? Hangisini?" "En küçüklerden birini." "Bu olur mu?" "Peki, al onu" dedi. "Teşekkür ederim" dedi Antonella. Üzüntüsü beklenmedik bir biçimde sanki geçmiş gibiydi. "Adın ne senin?" "Ignazia" dedi sarışın kız. Bu sırada uzun boylu bir kadın girdi aralarına. Ignazia'nın annesi olmalıydı. "Yumurtanı niye bu çocuğa verdin?" dedi. Peki Ignazia o yumurtayı niye e, Antonella'ya vermiş olabilir sizce? Burada küçük bir soru bırakalım. "Ben vermedim ki, kendisi aldı" diye yanıt verdi hemen Ignazia. Çocuklara özgü o gizemli ikiyüzlülükle. Çocuklar ikiyüzlülük yapabilir mi acaba? Öğrenmedikleri bir şey yapabilirler mi? İkiyüzlülük öğrenilen bir şey midir? Ve aynı çocuk olan, aynı yaşlarda olan Antonella'nın cevabı şu oldu. "Yalan söylüyor" dedi. "Yumurtayı o verdi bana." Parlak kartondan yapılmış bir kutu gibi açılacak güzel bir yumurtaydı. İçinde belli ki o bir oyuncak, bir bebek önlüğü olabilirdi. Tartışmayı duyan Mohaç görevlisi bir kadın yaklaştı. "Ne oldu güzel kızlar?" dedi. "Bir derdiniz mi var?" "Hiçbir şey yok" dedi Ignazia'nın annesi. Bu yumurta, bu yumurcak kızımın yumurtasını almış. Zaten kim olduğunu da bilmiyoruz. Önemi de yok benim için. Üstünde durmaya değmez. Hadi Ignazia gidelim dedi. Ama görevli olayı kapanmış saymadı. "Yumurtasını mı aldın onun?" diye sordu Antonella'ya. "Ben almadım, kendisi verdi" dedi. "Demek öyle. Adın ne senin? Ya soyadın? Peki annen nerede?" "Orada işte" dedi Antonella, eliyle gösterdi. "Şu kadın mı?" dedi. Görevli kadın. "Evet, dadına benziyor. O senin dadın mı?" Bunun üzerine Gilda yaklaştı. "Annesiyim ben onun" dedi. "Özür dilerim ama biletiniz var mı giriş için?" "Biletim yok" dedi Gilda. Antonella'nın yanına giderek Kayıp mı ettiniz? Yo, almadım ki zaten dedi. Kaçak girdiniz demek ki. Durum değişti şimdi. Bu yumurta senin değil kızım. Peki buradaki yumurta kimin hakkı aslında? Burada bir soruyu bırakalım buraya. Sert bir biçimde yumurtayı çocuğun elinden aldı. Ayıp, ayıp etmişsiniz, çıkın lütfen buradan dedi. Ayıbı kim yapmış olabilir burada aslında? Bu soruyu da bırakalım. Çocuk taş kesilip, taş kesilip kaldı orada. Küçücük yüzünde öyle yoğun bir acı oluştu ki dünyanın dört bir yanında gökyüzü kararmaya başladı sanki. O arada Gilda'nın öfkesi boşandı. Onca yılın aşağılanmaları, acıları, kızgınlıkları, bastırılmış istekleri taştı ve bağırmaya başladı. O bağırdıkça onu eleştirdiler. Ayıp, rezalet bu, çocuklar duyuyor söylediklerini. Susun dediler. Ama Antonella korkunç bir biçimde ağlamaya başladı. Taş yürekler bile buna dayanamazdı. Gilda artık kendinden geçmişti. Utanma, sıkılma, büyük ve karşı konulmaz bir enerjiyle çocuğumun yumurtasını aldığınız için. Asıl siz utanın. Hiçbir şey yok çocuğumun, biliyor musunuz nesiniz siz, bir alçaksınız dedi. Bundan sonraki kısım öykünün e, yazarımızın büyülü gerçeklikle tanımladığı, annenin mücadelesini anlattığı bir uzunca bir e, metne ulaşıyor. Ben burada kesip en son kısma geçmek istiyorum. Orada e, öykünün sonunda çocuğum için sadece bir yumurta istiyorum diyor e, annesi. Evin önünde on kamyon duruyor. Kamyonlardan çocuğun seçebilmesi için her boyda görülmemiş güzellikte yumurtalar boşaltılıyor. Som altından değerli taşlarla süslü otuz beş santimetre çapında büyük bir yumurta bile var. Antonella görevli kadın elinden aldığı yumurtanın benzeri renkli kartondan sadece küçücük kendine ait olan yumurtayı seçiyor. Buraya kadarki olan kısım sadece e, oradaki annenin hayal gücü, e, düşünceleri ve düşlerine konu aldığı için çok uzatmak istemedim. Şimdi asıl soru şu. E, burada e, küçük yumurtayı alıyor Antonella. Neden? Çünkü kendi hakkı olanın sadece o küçük yumurta olduğunu düşünüyor. Gerçekten o sadece bir yumurta mıdır? Yumurta kavramında saklanmış çaresizlikler, dünyayı çocuğu için karşısına alabilen güçlü bir anne, eşit haklara sahip olmayı isteyen bir çocuğu simgeleyen bir şey yumurta orada. Sizin için e, buradaki yumurta ne anlama gelmiş olabilir? Bir başka sorum, o kızın yerinde olsaydınız o yumurta için neler yapardınız?
Ya da anne hakkında hem o e, yumurtayı e, yalan söyleyen kızın annesi hakkında ve anne, kızı için bir yumurta için mücadele eden anne hakkında ne düşünürdünüz? Ya da öykünün sonunu siz nasıl tamamlardınız? Aslında burada şu sorularla devam edilebilir. Onurlu ve insanca yaşamak için aslında ne gereklidir? Ya da bunu engelleyen şeyler nelerdir? Mutluyum diyebilmek için bunca bedel, küçücük bir yumurtanın sağlayacağı mutluluk için ödemek, ödeyeceği bedel, bu kadar büyük bir bedel nelere mal oluyor küçücük kalbinde çocuğun? Yumurta sadece burada bir imge. Uğruna mücadele edebileceğiniz bir yumurtanız var mı sizin ya da olmalı mı? Bir son soru. Evladı bir yumurta istediği için dünyayı karşısına alan güçlü bir anne hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Bu sorularla birlikte bırakın.